Samsun deyince akla gelen ilk şeylerden bir tanesi şüphesiz tarih. 6. yüzyılda, milattan önce 6. yüzyılda ev sahipliği yapmış Amisos antik kentini kuran kralın mezarı şu an tam arkamda. Yani tümülüsün içinde. Çok güzel değil mi? Samsun'un tam böyle panoramik açıdan her yerden görebilen bir yer. Tam Amisos Tepesi'ne, Amisos kentine, şehrinin krallığına yakışır bir tepe. 1995 yılında kazılar yapıldı. Mücevherler, altın bilezikler, gözyaşı şişeleri, camlar ve bir sürü eşyalar şu an Samsun müzelerinde sergide. Amisos Tepesi'ne çıkmak da oldukça çok kolay. Amisos Tepesi'ne çıkmak için illa karayolu seçmenize gerek yok. Teleferik de çıkıyor aynı zamanda. Ve muhteşem bir Karadeniz manzarası sunuyor size. Tavsiye ederim.